Evet sevgili sanatseverler, sevgili musiki aşıkları, sevgili gönül dostları. Bilmiyorum beni tanıdınız mı? İyi bakın şöyle bakayım. He? Tanıyanlar çıktı. Evet, Berkut. Ta kendisi. Ta kendisi Berkut. Şarkıcı Berkut. Arabesk pop fantezinin kralı Berkut. Evet. on dört yıldır yokum aranızda. Uzaklardayım. Ama yine de ayakta kalmaya çalışıyorum. Adeta bir çınar gibi, bir damarlı çınar gibi ayakta kalmaya çalışıyorum. Ve benim o sadık seyircim milyon milyon benim her konserimi dolduran, ben nereye gidersem kafasına Berkut yazıp kendini kesen, efendim orasına burasına bir şey sokan, en son stadyumun direğine falan oturuyordunuz. O seyircilerim nerede benim? on dört yıldır beni bir tane seyircim aramadı ya. Bu Berkut nerede? Bizim kralımız nerede diyen olmadı on dört yıldır arkadaşlar. Bu kadar böyle bir şey söyle olabilir mi ya? Arkadaşlar bakın ben duygu adamıyım. Ben kendimi kontrol etmeye çalışıyorum. Ben şu anda laflarımı seçmeye çalışıyorum. Çünkü seyirci her zaman bizim başımızın tacıdır. Her zaman. Ama ben on dört yıldır Almanya'nın Hannover kentine yedi buçuk kilometre uzaklıkta Wilkenfirsteifer kentinde çarşamba günleri çocuk doğum günlerinde ben konser veriyorum ya. Bir zamanlar arabesk pop fantezinin kralı Berkut, kafamda taşla gezen Berkut'un benim kafama karton kral tacı koyuyorlar. Baby Shark çaldırıyorlar bana. Kırmızı balık çaldırıyorlar bana. on dört yıldır. O yüzden biraz sitem edeceğim, kusura bakmayın. Sadık seyircim, eski kitlem, kusura bakmayın. Laflarımı gene bunu bir sitem olarak alın ama Allah hepinizin belasını versin. Ben buradan söylüyorum. Hepinize tek tek bela okuyorum. Ben duygu adamıyım, kusura bakmayın. İçimden geldiğini ben hiçbir zaman tutamam. Ben fışkırırım. İçimden geldiği gibi fışkırıyorum hepinize. Neyse. Şimdi biraz musiki diyelim. Biraz sanat diyelim. Benim zamanında kasıp kavuran, hepinizin de çok sevdiği dillere pelesenk olmuş. Bu aralarda böyle sosyal medyada bir görüyorum. Miki Fare adlı eserimi seslendirmek istiyorum. Beni böyle sever mi ki? Yoksa yüzü güler mi ki? Yoksa beni döver mi ki? Yine beni öper mi ki? Miki, Miki, Miki fare, Miki, Miki, Miki fare, fare, fa sol, Miki, fa sol, fare, fa sol, Miki, fa sol. Hey! Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Bundan sonra artık dijital platformlarda ben de varım. Kendi platformumu kuruyorum Mesken diye. Evet. Üyelik ilk on gün ücretsiz, ondan sonra beş yüz T L çıkışsız geçiriyorum. Sağ olun, kendinize bakın. Öpüyorum hepinizi. Saygılar sunuyorum. Baştacısınız.